Geçmiş dönemde Hatay Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapmış olan Sayın Lütfü Savaş bugün Merkez Yönetim Kurulu toplantımızda alınan kararla oy birliğiyle kesin ihraç istemiyle disipline sevk edilmiştir.
Tamam. Malzeme işini o kamera çeken yukarıda mı? Kamera çeken.
Bildiğiniz gibi bu hafta sonu için bir milletvekili kampı planlamıştık. Ancak çarşamba günü Esenyurt Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Özer'in haksız ve hukuka aykırı bir şekilde tutuklanması ve ardından Esenyurt Belediye'mize antidemokratik bir şekilde kayyum atanması nedeniyle parti yöneticilerimiz ve tüm milletvekillerimizle birlikte İstanbul'a geldik. Bu antidemokratik uygulamaya, bu irade gaspına karşı tepkimizi göstermek için önce Esenyurt Cumhuriyet Meydanı'nda toplandık ve tepkimizi gösterdik. Daha sonra iki gün boyunca milletvekillerimizle bir araya geldiğimiz toplantılarda konuyu detaylı bir şekilde irdeledik. Bugün de önce parti meclis toplantımızı yaptıktan sonra Merkez Yönetim Kurulu toplantımızı gerçekleştirdik. Bu kapsamda dört Kasım iki bin yirmi dört Pazartesi sabahından itibaren her gün bir genel başkan yardımcısı veya grup başkan vekilimizle iki parti meclisi üyesi, üç milletvekili, bir yüksek disiplin kurulu üyesi, iki ilçe başkanı, iki belediye başkanı, iki İstanbul Büyükşehir Belediyesi yöneticisi, bir il yöneticisi ve bir ilçe yöneticisinden oluşan en az on beş kişilik bir heyet iki hafta süresince Esenyurt ilçesinde görevlendirilecektir. Ve Esenyurt halkının hizmetlere erişme hakkının gaspına asla ve asla göz yummayacak bir şekilde hizmet ve halk dayanışması göstermek üzere acil eylem planı uygulayacaktır.